Herkese merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Serinin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar sizlere savaş büyülerinden bahsedeceğim. Savaş büyüleri nedir, nerede kullanılır, hangi kahramanla kullanılır? Bunlarla ilgili çok da sizi sıkmadan kısa bir video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ana ekranımız bu şekilde. Burada hazırlık kısmını görüyorsunuz. Hazırlığa bastığınız zaman burada amblemler, savaş büyüleri ve set ekipman gibi, yani oyun öncesi hazırlıkları yapabileceğiniz yeri görüyorsunuz. Burada savaş büyülerini seçtiğiniz zaman arkadaşlar bakın burada toplamda on iki adet savaş büyüsünü görüyorsunuz. Bunlar nedir, nerede kullanılır? Bunlarla ilgili kısaca bilgi vereceğim. Şimdi burada arkadaşlar aslında özet olarak altta bilgileri yazıyor. Ama her kahraman tabii ki yani siz hangisi size uygunsa, hangisini daha rahat oynayabiliyorsanız onunla ilgili istediğiniz savaş büyüsünü tabii ki seçebiliyorsunuz. Ama bazı kahramanlarla özdeşleşmiş genelde seçilen savaş büyülerinden de bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bunlardan birincisi infaz, infaz düşük H P katil diyor. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz infaz kullandığınız zaman kahraman, yani rakibinizin ne kalkanı ne herhangi bir fiziksel savunması devreye girmiyor. Gerçek hasar dediğimiz bütün bu defans itemlarından hariç bir hasar veriyor arkadaşlar. Bunda zaten hasar metniniz açıksa beyaz renkli olarak hasarı görüyorsunuz. Videoları da bu arada oynatmayacağım. Çünkü zaten siz de bunları oynatarak izleyebilirsiniz. İnfazda arkadaşlar rakibin kalkanı ya da e, savaş büyüsü yok. E, direnç, fiziksel direnci, büyü direnci gibi şeylerin göz ardı edildiği, direkt canlı neyse o kadarının, yani o canın o canın gittiği bir e, şekilde infaz edebiliyorsunuz. Genelde bu kimlerle kullanılıyor? Mesela Kagura'yla infaz çok kullanılıyor arkadaşlar. Ya da işte Hilda varsa mesela infaz, yani kahramana yakın olduğunuzda ve canı az kaldığında ve kahramanın yanında, rakibin yanında, düşmanın yanında olduğunuz kahramanlarda infaz kullanabiliyorsunuz. Ya da Hanzo gibi mesela Hanzo'da da infaz kullanılabiliyor. Tabii ki bunlar siz istediğinizi kullanabilirsiniz ama genelde bu şekilde e, kullanılabiliyor. Rakibin hiçbir e, büyü, büyü ya da fiziksel direnci işe yaramıyor. O yüzden infaz genelde bu şekilde tercih edilen bir savaş büyüsü. Pençe arkadaşlar zaten orman, e, pençeyi şöyle seçelim. Bu arada yazıları da tekrar okumayacağım arkadaşlar. E, çok sıkıcı ve anlamsız oluyor bence. O yüzden burada da yine ormana ve bir e, seviyeden sonra da düşmana hasar verebiliyorsunuz ve yavaşlatabiliyorsunuz düşmana. E, ormana da arkadaşlar gerçek hasar vererek onun canını daha hızlı bir şekilde orman dönmenizi sağlayan ormancıların seçtiği bir e, savaş büyüsü. İlhamsa arkadaşlar, İlham beş saniye içinde saldırı hızınızı ve saldırı e, özür dilerim saldırı hızınızı bir buçuk katına çıkarıyor. E, burada da arkadaşlar mesela işte Layla ile oynuyorsunuzdur ya da işte ne bileyim Melisa ile oynuyorsunuzdur. Bu gibi kahramanlarda infaz, şey özür dilerim, ilham çok kullanılıyor. Hızınızı arttırıyor, saldırı hızınızı arttırıyor. Yani Leslie'yi de kullanan var. Ama tabii bunları rakibe göre seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani rakipte bence bir Atlas varsa mesela ilham hani çok işe yaramayabilir Leslie oynuyorsanız. Çünkü Leslie canı çok az, az olan ama hasar yüksek olan bir kahraman. O yüzden İlham da bu şekilde genelde, yani tabii ki bu mesela savaşçılarla da kullanabilirsiniz. Yani ben Zilong'la da kullanan var. Yani hepsiyle kullanılabiliyor. Ama genelde bu şekilde bir e, özelliğe sahip, saldırı hızınızı hız arttırıyor. Yani temel saldırınızı normal düz saldırı yaptığınız zaman saldırı hızınızı arttırıyor ve hasarınız da yüksekse mesela e, Carry ile de oynayabilirsiniz. Yani çalıda saklanıp ilhama birden basıp ve saldırdığınız zaman ultiyi de açtığınızda zaten e, e, tank eriten bir A D C. Diğerlerinde de çok e, yüksek bir şansınız oluyor. Fırla arkadaşlar genelde anlık vuruş yapıp kaçmaya yarıyor bence. Yani Eudora ile oynarken fırla ile oynayabiliyorsunuz. Fırlaya bastığınız zaman hızınız yüzde elli artacağı için e, düşman size yetişemiyor ve kaçabiliyorsunuz. Bugün oynarken Yin'de denedim. Zask oynuyordum. Çok kaçamadım. Onu da tavsiye <laughs> yani Zask'ta biraz daha dikkatli olabilirsiniz. Ya da Gord mesela. Oyunun bazı kahramanları çok yavaş, bazıları nispeten iyi. E, Gord yavaş hero'lardan mesela. E, Gord kullanırken yine fırla. Eudora kullanırken yine fırla. E, daha çok tercih edilebiliyor. Tabii ki bu sizin yine oyununuza bağlı. Geniş alan iyileştirmesi arkadaşlar genelde e, kahramanın altında bir yeşil alan belirtip buradaki e, düz dostlarınıza can veriyor. Genelde yine de, e, an, sizin de tahmin edeceğiniz gibi tanklarda kullanılıyor. Minotaur'da, Hylos'ta e, gibi kahramanlarda e, ya da mesela eğer ışınlan almadıysanız, fiske almadıysanız Lolita'da yine canlandır kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada kendi canınız da artarken rakip, e, düşman, kendi arkadaşlarınızın da canını arttırabiliyorsunuz. T F'lerde filan. E, o alan içerisinde bastığınız zaman hem canınız artıyor hem de hasar verirken, e, T F'lerde daha faydalı olabiliyor. Kalkan arkadaşlar burada da beş saniyeliğine size bir, e, seviyeye göre tabii değişen bir kalkan kazandırıyor. Burada özellikle anlık bir vuruşa ya da bir yani bir saldırıya, genke maruz kaldığınızda kalkan kullanarak daha rahat kaçabilirsiniz. Ya da hasarınız yüksekse hasar vererek iki ya da üç kahramanlı bir, e, ufak T F diyelim. Buradan, e, kendinizi gayet rahat bir şekilde kurtarabiliyorsunuz. Bu kalkanı da genelde yani Leslie ile kullanan gördüm arkadaşlar. Yani İlham mesela, İlham da yine Freya, savaşçı olarak Freya. E, kalkanda da arkadaşlar yine Brody'de kullanan gördüm. Yani daha çok bu şekilde, e, kahramanlarda kullanılıyor. Çünkü anlık size bir can veriyor. Hani Leslie'de demiştim yani canı az diye. Kalkan kullanarak en azından beş saniyeliğine bir şeyde, e, kendinize ekleyebiliyorsunuz.
Kalkan sayesinde en azından ölmeden buradan kurtulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ya kaçmak ya da T F'de ufak bir T F'lerde, ganklerde kurtulabilmek için. Taşlaştır arkadaşlar, e, yanınızda yan, gittiğiniz zaman yanınızda bulunan kahramanları taşlaştırıyor ve onlara büyü hasarı veriyor. Yani canı azsa taşlaştırla kesebiliyorsunuz. Bu da, e, kimlerde kullanılıyor? Mesela Helcurt'ta kullanılıyor. Çünkü bir, e, ani bir ulti açtığınız zaman oraya saldırı düzenlerken taşlaştırla beş, e, kahramanlarınızı yaklaşık bir sıfır nokta sekiz saniyeliğine taşlaştırıp skillinizi kullanarak kesebiliyorsunuz. E, Jawhead'le kullanan var. E, Jawhead'le de kullanılıyor. İşte, e, yine düşmanı kule altına attıktan sonra orada taşlaştırarak kulenin de hasar vermesini, daha uzun saniye hasar vermesini sağlayabiliyorsunuz. Alice'de kullanılıyor arkadaşlar. Hani mesela Q'yu attığınız zaman yine eğer iki üç kahraman varsa orada taşlaştırıp daha uzun süreli bir, e, hasar verebiliyorsunuz. Bunun haricinde saflaştır arkadaşlar. Bu da işte yine rakibinizde Kagura varsa, işte Atlas varsa bu gibi kahramanlara karşı bunu kullanabiliyorsunuz. Bütün sizi durdurabilecek, e, kontrol etkilerini üzerinizden kaldırıyor. Ya da burada işte mesela yine, e, kim diyelim, Valir varsa mesela yine sizi stun veremiyor. Ama tabi burada saflaştırmanın çalışmadığı yerler de var bence. Yani ben çok dikkat edemedim. Mesela, e, Franco sizi tuttuğu zaman Q'suyla saflaştıra basarak bundan kurtulabiliyorsunuz. Ama ulti atarken kurtulamıyorsunuz. Öyle bir saçmalığı var. Hani bunlar tabi şu anda öyle. İleride bir güncellemeyle düzeltilebilir şeyler. Belki de siz bu videoyu izlerken düzeltilmiş de olabilir. E, saflaştırda yine işte dediğim gibi karşınızda Kagura varsa mesela ultisine stun atıyor. Saflaştıra basarak oradan kaçabilirsiniz. Ani bir büyü hasarından kendinizi kurtarabilirsiniz. Ya da Atlas sizi işte W'sunu atarak gelip ultisini kullanacağı yerde saflaştırıp kullanarak kaçabilirsiniz. E, yani ne bileyim mesela Leslie ile oynarken yine kaçabilirsiniz. İşte mid oynarken kaçmak için bu tür şeyler de, e, saflaştır kullanılıyor. E, bunun haricinde de arkadaşlar, e, alev atışı. Alev atışı da en son gelen, e, savaş büyülerinden bir tanesi. Ben genelde Diggie ya da Nana oynarken, mid oynarken, e, alev atışıyla ma-, mesela mavi çalmaya çalışıyorum. Çur-, Çünkü orman hasar, orman canavarlarının hasar metnini açtığınızda iki yüz altına düştüğü zaman bir yerde gizlenip bu olayı takip ediyorsanız alev atışıyla buradan vurarak en azından uzaktan vurduğunuz için, yani bu alev atışı mesafeye göre değişiyor. Ee, orman yani rakibin mavisini çalabiliyorsunuz ya da üzerinize mesela Hilda geldiği zaman alev atışıyla onu savurabiliyorsunuz. Kendinizden uzaklaştırabiliyorsunuz. Alev atışı da hem rakibi kendinizden uzaklaştırmak hem de uzaktaki bir rakibi, e, infaz, yani can öldürebilmek için, kesebilmek için kullanılan bir item. Bu da yine dediğim gibi ben mesela Diggie'de kullanıyorum.
E, ya da Nana ile kullanıyorum. İşte Valir ile kullanan gördüm. Mesela bu tür. E, genelde büyü hasarı verdiği için e, büyücülerle kullanılması daha iyi oluyor tabi. Ama tabii ki sizin kullanımınıza göre değişiyor. Işınlan arkadaşlar fiske ya da ışınlan diye geçiyor. E, bu da arkadaşlar sizi bir saniyeliğine ileri bir e, ışınlanıyor. Işınlanmanızı sağlıyor. Bu da tabii bazı kahramanlarda skill'lerle de kullanılabiliyor. Ya da burada işte mesela Lolita ile ulti atarken tam e, kalkanı e, kendi elindeki balyozu kaldırdığı zaman fiskeyle bir adım daha ileri atarak düşman kaçarken onu tekrardan stunlayabiliyorsunuz. Tigreal ile yine ışınlan kullanarak, ultiye basarak yine aynı şekilde Khufra'yla, Khufra'nın hem sıçrama uzağa atlarken ki skillinde daha da uzağa atlaması için hem de e, burada ultisini atarken mesela tam e, düşmanın yanında değil de mesela biraz geride attığınız zaman yine ışınlan kullanarak düşman olduğu yere doğru çekerek bunu kullanabiliyorsunuz. Ya da Franco ile mesela Q'ya attınız, kahramanı tuttunuz, düşmanı e, ışınlanla geri çekerek daha da geriye çekme imkanına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Bu tür e, kahramanlarda fiske dediğimiz ışınlan özelliği kullanılıyor. Bekleme süresi diğerlerine göre biraz daha fazla, yüz yirmi saniye gördüğünüz gibi. Bakın ışın, e, ışınlanın e, saflaştırın doksan saniye, alev atışın elli saniye iken e, ışınlanın yüz yirmi saniye. Hatta bakalım şöyle en uzun bekleme sa-, süresine sahip olan, e, savaş büyüsü ışınlan ol-, oluyor. O yüzden biraz daha avantaj mı dezavantaj mı size kalıyor arkadaşlar. E, varış da arkadaşlar, e, harita içerisinde daha hızlı gezmenizi sağlıyor. E, bir minyona ya da kuleye ya da tuzağa kendinizi ışınlayabiliyorsunuz. Mesela Popol Kupa'nın bıraktığı tuzağa ışınlan, e, varış kullanarak direkt oraya, orada oluş, oraya ilerleyebiliyorsunuz. Ya da kuleleri işte minyonlar üzerinden ışın, e, oraya bir nevi ışınlanma gibi ama kendinizi bir anda oraya, e, ulaştırabiliyorsunuz. Burada ne oluyor? Mesela Zilong'la kule oynarken ya da Maşa'yla kule oynarken hani işte X P'deki kuleyi aldıktan sonra hemen base atıp varışla tekrar diğer tarafa ya da canınız fullse diğer tarafa geçerek kulelere daha hızlı hasar verip bir an önce, e, oyunu bitirmeye gayret edebiliyorsunuz. O açıdan daha iyi. Ben mesela bir ara Khufra ile oynuyordum. Artık oynamıyorum ama tabii ki bu yine değişiyor ama genelde, e, kule hasarı yüksek olan bir anda, e, T F içerisinde varmak istiyorsanız yine kullanabilirsiniz. Son savaş büyümüzde arkadaşlar misilleme. Misilleme de yine, e, savaşçılarda ve tanklarda kullanılıyor. Mesela Belerick oynarken ben kullanıyorum. Belerik'in zaten kendi pasifi de hasar verirken, e, misilleme ile birlikte hem hasar azaltma hem de alınan hasarın yüzde otuz beşini rakibe büyü hasarı olarak vermenizi sağlıyor. Bence çok iyi bir özellik. Yani mesela ben Belerick varken karşımda Karrie ya da Moskov ya da Mia varken, e, hem Bir de yansıma alırsanız bunu arkadaşlar, yansıma da zaten hasar, yansıma zırhı da hasar veriyor. Onlardan da bir sonraki videoda bahsedeceğim. Hem de misillemeli büyü hasarı veriyorsunuz, hem de yansımayla veriyorsunuz, hem de mesela Belerick'in kendi pasifi de hasar veriyor. Gerçekten inanılmaz yani rakibin, rakip A D C'nin hasarı daha büyükken sizin de en azından bir o kadar olmasa da büyük bir hasar verebiliyorsunuz. Misilleme o açıdan çok önemli. E burada yine aynı şekilde e, misilleme kimle kullanılıyor düşüyorum. Mesela Thamuz oynarken savaşçıyla misilleme gerçekten çok etkili oluyor. Yani Guinevere'le oynayan gördüm. O da gerçekten iyi oynamıştı. Yani biraz ona eli alışıktı herhalde. E, misilleme de bu şekilde arkadaşlar. E, misilleme altta B S yazan bekleme süresi. E, özellik olarak da zaten altta e, size genel manada bir e, özet bilgi veriyor. Yani infaz düşük H P katili, ormana özel gibi e, özelliklerle de size hafif bir bilgi veriyor arkadaşlar. Yanında da açıklaması var ve videolarda da bunu izleyebiliyorsunuz. Hemen bir infaz izleyelim ve videomuza son verelim. Bakın arkadaşlar, burada Hilda ve Eudora var, görüyorsunuz. E, Hilda'da o beyaz, canındaki gördüğünüz beyaz kendi kalkanı olmasına rağmen gerçek hasar vererek beyaz, bakın beyaz metin yazıyor. Bakın beyaz metinin ne kadar gerçek hasar vermiş görelim. dokuz yüz kırk dört gerçek hasar vererek kahramanı infaz ediyor. E burada ne kalkan, kendi bastığı kalkanı Hilda'nın kendi pasifinden dolayı, pasifinden demeyeyim de kendi aldığı itemlerden dolayı oluşan e, kalkanlar dahi göz ardı ediliyor, yok sayılıyor ve sadece direkt canını e, dokuz yüz kırk dört hasar vererek, gerçek hasar vererek e, burada infaz ediyor. Adı da zaten oradan geliyor. E, mesela orada gördüğünüz beyaz yazan. E, bu arada arkadaşlar oyunda üç tane hasar şekli var. Gerçek hasar, fiziksel hasar ve büyü hasarı. Mesela gerçek hasarı biraz önce gördük. Beyaz renkli yazar. Bakın burada da büyü hasarını göreceksiniz. Alev atışıyla. Bakın mor yüz kırk beş yazdı. Gördüğünüz gibi o da bir büyü hasarı anlamına geliyor. Bakın yine aynısı olacak mı? Bakalım. Saçma bir video olmuş. Bakın şurada göreceksiniz. Vurdu, vuruş yaptığı zaman yüz kırk beş bir, yüz kırk beşlik bir büyü hasarı veriyor. Mor renkli yazan da büyü hasarı oluyor arkadaşlar. İlhan'da da muhtemelen burada görürüz. Bakın Layla vurduğu zaman kırmızı renkli. Kırmızı renkli bir yazı görüyorsunuz. Bakın yüz elli altı, yüz elli altı. Kırmızı renkli yazan da yüz yetmiş beş oldu. Kırmızı renkli yazan da fiziksel hasar oluyor arkadaşlar. Bunların da antisi olarak fiziksel e, direnç ve büyü direnci almanız gerekiyor. E, savaş büyüleriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Özet olarak kullanılan kahramanlar ve e, ne işe yaradıkları burada yazıyor.
E, gayet de açıklayıcı, yani ben açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Biraz da oyunu herhalde uzun süredir oynadığım için hangisi nerede kullanıldığına biraz daha alışım arkadaşlar. En uzun bekleme süresi olan savaş büyüsü ışınlan. En kısa bekleme süresi olan pençe haliyle tabii ki ormanda gezdikleri zaman, ama ormanı say-, e, pençeyi saymıyorum. Bunun haricinde en kısa süre bekleme, en kısa bekleme süresi olan da alev atışı oluyor arkadaşlar. Yani burada mesela, e, alev atışı ile ilgili şöyle söyleyeyim. E, kahramanı takip ettiniz, ettiniz, bir çalıya girdiğini gördünüz ve orada base atıyor. Direkt burada alev atışını oraya atarak, e, kahramanı kesebiliyorsunuz. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, savaş büyüleriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonraki videolarda itemlerden, yani oyun içerisinde alacağımız itemlerle ilgili bir, e, anlatım yapmayı düşünüyorum. Bunu da, e, böleceğim arkadaşlar. Çünkü bir tane video yaptım. Gerçekten çok uzun oldu. Tabii itemler de gelişiyor, güncelleniyor, değişiyor. Onunla ilgili olabildiğince size, e, verimli olabileceğini düşündüğüm bir, e, video serisi hazırlamayı düşünüyorum. Bu video bu kadar arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.